Herkese selamlar millet. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Wild Wild Riches'dayız. Bakalım başımıza neler gelecek. Şöyle bir güzel bir para kazanabilirsek, kasayı bir ikiye falan katlayabilirsek tatlı olur tabii ki. Bakalım. Zor oyun zor. Siz seviyorsunuz diye oynuyorum vallahi, izliyorsunuz diye oynuyorum. Yani zor oyun arkadaşlar. Gerçekten <clears throat> öyle kolay kolay para ödeyen, aksiyona giren bir oyun değil. Sizler de biliyorsunuz. Girdiği zaman güzel ödüyor. Yalan yok. Ama işte oraya kadar hayatta kalmak gerekiyor biraz. <clears throat> Bakalım neler olacak. Buralarda böyle tırın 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 boş ekranlar. Güzeliz, güzeliz, güzeliz. Güzel başladık. Muazzam başladık. Maşallah diyelim. Güzel başladık. Evet hocam. İlk satın almayı tatlış tatlış geçirtti bize. Bir an dedim beti yükseltsem mi de sonra dedim ki dur Atilla. <laughs> Ah alt yeme. Sonra dedim ki dur Atilla alt yeme. Kontrollü git. Bazen coşuyorum arkadaşlar, elimde değil. Yani bazen öyle böyle coşmuyorum. Görüyorsunuz size satın alımların yüksekliğinden falan filan. Bazen de böyle kontrollü gitmek hem oynayış tarzı olarak da farklılık olması açısından hem de heyecan bakımından değişik oluyor. Oy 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 oraya bir maxi atabilirdin, çarpan atabilirdin. Aşağıya çünkü maxi kaçtı. Aşağıya çünkü bir tane maxi kaçtı. sekiz bin lira attı buraya. sekiz bin lira. Güzel. Güzel abi. Güzel abi. Uzatmayı verdi. Az önceki durum şeyini. Adını siz söyleyin. Ee, acısını çıkarttıracak herhalde. Ama şu ekranları bağlayalım. Bir tane daha wild atacaksın ya. Boş geçme. Araya bir altmış T L daha atsan bin beş yüz T L fazladan kazanacağız. <laughs> Araya bir altmış T L daha atsa bin beş yüz T L fazladan kazanacağım yani. <clears throat> Bakalım.
Hocam biraz ekmek su ver ya. Birazcık ekmek su ver yani. Şunlar kaçmasın mesela. on bin beş yüz megaways var. Gene wild'ımız yok. Gene wild'ımız yok. Ah, çok güzelsin. Gerçekten çok güzelsin. üç tane minör, iki tane mini. Ekrana bak. İyi bari buraya üç minili ekran attı. Güzel oldu. Güzel oldu. Güzel, güzel, güzel. Çok arada kalıyor. Sanki oyun böyle çok arada kalıyormuş gibi geliyor bazen bana. Hani yapacakmış da yapmasam daha mı iyi olurları tartıyor sanki böyle. <clears throat> Peki. Güzel. on yedi bin lira abi. Temiz para. Temiz para. Temiz para. Burası için temiz para abi. Evet. Boş turumuzu attık her zaman olduğu gibi. Dediğim gibi arttırım, kaldırım, indirim, bindirim yapmayacağım. Kontrollü oynayacağız. Kontrollü oynarken patlarsa bir yerlerde tadından yenmez hale gelir. Tadından yenmez hale gelir. Altı mı tur? Yani <laughs> yani ben şimdi sana ne diyeyim ki yani? Hiç vermeseydin yavrum. Hiç vermeseydin bebeğim. At şuralara, at şuralara. Kaçmasın bunlar. Kaçmasın bunlar yani. Ekranlar megaways olarak da küçük geliyor. Büyük gelmiyor yani. bin yedi yüz, üç bin, beş bin, iki bin, dört bin. Hep buralarda. Hep buralarda. Burası güzel üzdü. Burası Allah var güzel üzdü. Anlamsızca. Böyle ödemelerle mi alacağız hocam parayı biz? <laughs> Şuraya bak. Boş tur attığımı altı bin veriyor Megaways'i. Satın aldığımız turlarda bin iki binle döndürüyoruz ekranları. Az değilsin ha. Az değilsin ha. Harbiden az değilsin yani. Gönder buraya be. on turda burada var. Yapar mı ki bir aksiyon bir şey? Yani yaparsa güzel olur Allah'tan. Allah var güzel olur yani.
Geldi. Ah ah ah. Yapman lazım artık. Çok boş geçtin çünkü. Verdiğin parayı da bak hiç ettin iki turda. Uzatma turu gitti. Güzel. Af. Sonuna da at be bir şey be. Sonuna da at be Wild Wild be. Yap buralarda şovunu oğlum ya. Yap buralarda şovunu ya. üç bin yüz elli T L para. Ver bakayım. Verdin. Ama atman lazım artık, aşağılara düşürme. iki bin lira da buraya geldi. iki bin yedi yüz lira. Gönder bakayım. Gönder. Gönder. Olur. Olur olur olur. Bu güzel olur. Bak bu güzel olur. Hem minör hem de iki x var abi. Olur. sekiz bin lira da buraya geldi. sekiz bin lira da buraya geldi. Çok tatlı oldu burası. Çok tatlı oldu burası. Küsuratlarla, ekran bağlamalarıyla sekiz üç yüz yirmi iki. Güzel. Güzel. Yap şovunu. Son tur mon tur deme işte buralara öde yavrum öde. Öde buralara ya. on beş bin lira da böyle. Peki. Şöyle bir yerlerde bir patlasa çat diye. Yürüsek gitsek. Tamam. Haydi bakayım. Haydi bakayım güzelim. Haydi bakayım bir tanem. yirmi tur verdi. yirmi tur verdi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Tam yeri zamanı. Tam yeri zamanı. Haydi. Of, of beş x gitti. Abi dört tane maxi var. Yapma. Yapma. Kurban olayım yapma. Ya bunları yapma ya. Ya ekranda dört tane maxi var abi. altmış bin lira para gitti orada ya. Bak gene maxi var. At buraya maxi'yi. Buraya maxi at. Allah'ım ya Rabbim iyi var. Mega attı da beş x'le. Para kazandık. kırk bin lira abi. Muazzam lan. Vermediğin yerlere gönderiyorsun maxileri fulleye fulleye. Düşen ekrana maxi yok. İblis. İblis ya. Haydi. Daha on turumuz var bak. Yap bir şey. Ya abi. Yeter. Maxi gönderme bari. Maxi gönder. Hayda.
Ben bir şey demiyorum. Siz izlediğinizde dersiniz arkadaşlar. Bu ekranları siz izlediğinizde dersiniz. Ben daha bir şey söylemeyeceğim. Gerçekten ben bir şey söylemeyeceğim. Bak hala maxi atıyor. Yazık günah. Yazık günah. Yani kaçan para. Bir ke bir tanesi gelsin. O dörtlü gelsin, üçlü gelsin fark etmez. Kaçlı geldiğinin hiçbir önemi yok. Aynen böyle. Biz de yüz seksen lirayla ekran döndürelim hocam. Teşekkür ederiz. Vallahi sağ olasın. Vallahi sağ ol. Aynen. Bak ekrana bak. İki maxi. Gene sadece bir tane wild'ımız eksik. Teşekkürler. Gerçekten teşekkürler oyuncum. kırk bir bin lira buraya para ödedi. Tertemiz. Kasayı iki katına çıkarttık. Öyle ya da böyle arkadaşlar. Vermedi mi vermiyor işte. Böyle de iblislik yapıyor. Ben izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum sizlere arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.